Seni yataktan kaldıran ne? Seni koltuktan kaldıran ne? Seni o spor salonuna sokan ne? Alarmın değil. Ailen değil. Arkadaşların değil. Sensin. Bunu senin için gerçekleştirebilecek tek kişi sensin. Amanın tarafından yönlendirilmek gerçekten zor. Ama ben nitelikli değilim. Ama yeterince iyi değilim. Ama yeterince zeki değilim. Ama doğru okula gitmedim. Ama yeterince param yok. Ama, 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 ama. Eğer bir gün geleceğine adım atacaksan, eğer bir gün kaderine adım atacaksan, amanın üstesinden gelmek zorunda kalacaksın. Ve kendine acıma dediğimiz şey budur. Disiplinsiz bir zihne sahip olduğunda ve yanlış şey üzerinde tekrar ve tekrar ve tekrar takılı kaldığında. Eğer kendine acıyacaksan sana üç gün veriyorum. O kadar. Ve üç gün sonra müzik çalarını, iPod'unu, M P üçünü kapatıyorsun ve bir plan yapıyorsun. Sadece orada oturup olana razı mı olayım? Hayır, olmayacağım. Hak ettiğine inandığın bir şeyin peşinden onu elde edene kadar koşarsın. Ve başına ne geldiğinin bir önemi yok. Kaç kez kovulduğunun bir önemi yok. Kaç kişinin sana inanmadığının bir önemi yok. Onu elde edene kadar devam edersin. Mesele bu. Daha yorulmadınız mı? Bazılarının yorulması gerekiyor. Hayatında olup bitenlerden yorulmanız gerekiyor. Alışkanlıklarınızdan yorulun. Her gün yaptığınız eylemlerden yorulun. Değişmek zorundasın dostum. Yoksa hiçbir şey değişmiyor. Bir gün uyandım ve bahane üretmeyi bıraktım. Bir gün uyandım ve suçlama oyununu oynamayı bıraktım. Bir gün uyandım ve aynadaki adama baktım ve şöyle dedim. Dostum, ne yapıyorsun? Uyan, gösteri zamanı, hadi başlayalım. Kalk, derse git, ödevini yap, insanlardan daha erken uyan. İnsanlardan daha geç o salondan çık. Mütevazi kal, kimse yokken herkesten daha çok çalış. Garanti ederim. Kendini kötü hisseden biri yakında seni şanslı olmanla yaftalayacaktır. Sana o şanslı demeliler. Çünkü insanlar kendilerini kötü hissettiğinde başarılı olana saldırırlar. Hayatın tam da istediğin gibi, çünkü her gün seçimler yaptın. Her seçimden sorumlu ve güvenilirsin. Seçimleri sen yaptın. Neden buradasın? Bunu bul. Ve sonra neden burada olduğunun sorumluluğunu üstlen. Böylece kendini kontrol edebilirsin. Bu dünya sana hak ettiğini vermeyecek. Bu dünya sana çalıştığını verecek. Her gün bu emeği ver.
Ve her gün uyandığında ve bu emeği verdiğinde, evet bazılarımız için diğerlerinden daha zor olabilir ama mutlaka istediğin sonuca ulaşacaksın. Şimdi dünyaya, buraya bir amaç için gönderildiğimi gösterme zamanı. Bunun için çalış. Bunun için savaş. Bugün başlıyor. Yarın devam edecek ve asla ölmeyecek. Hayat hiç de kolay değil. Zorluklar olacak. Yenileceksin. Hayat böyledir. Yüzüne bir maske takar ve eve gidersiniz. Kimsenin size bakmadığı bir yerde yatağınıza uzanırsınız. Kimseyi etkilemek zorunda olmadığınız ve kendiniz olduğunuzda ve korku gelir. Belki gelecekte ne olacağından emin değilsin ve bu seni korkutuyor. Bu korku seni felç ediyor ve bugün sana sormak istiyorum. Umudunun olduğunu düşünüyor musun? Bir noktada her şey ters gidecek. Her şey ters gidecek ve işte bu kadar diyeceksin. Buraya kadarmışım. Şimdi ya bunu kabul edebilirsin ya da işe koyulabilirsin. Hepsi bu kadar. Sadece başlarsın. Hesaplamaları yaparsın. Bir problemi çözersin, sonra bir sonrakine. Ve hayatta nasıl yere yığıldığın önemli değil. Çünkü bu olacak. Önemli olan tek şey geri kalkmaktır. Kalkmalısın. Şu anda yaşadığın her ne olursa olsun kalıcı değil, geçecektir. Bazen sadece geri çekilip içine dönmen, dua etmen ve kendini yeniden şarj etmen gerek. Kafanı boşalt ve geri dön ve farklı bir bakış açısıyla bak. Olan bitenin etkisindeyken karar verme. Duyguların seni kontrol etmesine izin verme. Biz duygusalız fakat bunu kontrol edebiliriz. Duygularınızı kontrol altına alamazsanız sizi kullanırlar. Kendinizi olumsuz düşünmeye zorlamanız için motive etmeniz gerekmez. Depresyonda olmak, kafanıza takmak için. Suçluluk duygusuyla dolu hissetmek. Bunun için herhangi bir çaba göstermenize gerek yok. Zihniniz otomatik olarak bunu yapacaktır zaten. Ama bireysel hedeflerinize doğru ilerlemek istiyorsanız, akıntıya karşı gitmeye istekli olmalısınız. İradenizi kullanmaya istekli olmalısınız. Ve buna rağmen burada kontrol bende demelisiniz. Bunun beni hayal kırıklığına uğratmasına, beni mahvetmesine izin vermeyeceğim. Geri dönüyorum. Sana soruyorum, ne istiyorsun? Dostum, değerli olmak istiyorum. Bana bilmediğin bir şey söyle, herkes istiyor. Ama gerçek şu ki herkes buna ulaşamaz. Ve çılgın olan şey, eğer istersen ona elde edebilirsin. Bu birinin sizi durdurması ya da kafanıza silah dayayıp onu alamayacağınızı söylemesi değil. Bu bir irade meselesi. Bu bir sıkı çalışma meselesi. Bu bir fedakarlık meselesi. Bu bir adanma meselesi. Bu bir bağlılık meselesi.
Fark genetiklerde değil, potansiyeldedir. Yere yığılsa da, bazen ölecek gibi hissetse de burada bitmez diyecek azme sahip olandır. Önümüzdeki savaşı biliyoruz. Önümüzdeki yolculuğun zor olacağını biliyoruz. Engellerle karşılaşacağımızı biliyoruz. Bazı rahatsızlıkların olacağını biliyoruz. Bizi kırmaya çalışacaklarını biliyoruz. Bizim için geldiklerini biliyoruz. Bunun zaten olacağını biliyoruz. Bu yüzden savaştan önce galip geleceğimizi kararlaştıralım. Vazgeçmek için ağlama. Devam etmek için ağla. Bırakmak için ağlama. Zaten acı çekiyorsun, zaten incindin. Bundan bir ödül al. Acının sonu başarıdır. Biraz acı çektiğin için ölmeyeceksin. Kendine söyle, pes etmeyeceğim. O depresyon sana çarptığında, birdenbire ortaya çıktığında kendine pes etmem diyeceksin. Şansın birisi gitti diye bir başkası gelmeyecek diye bir şey yok. Yapamayacağınızın garantisini kim verebilir? Hayallerine sahip olamayacağının, yapmak istediğini yapamayacağını kim garanti edebilir? Bunu kimse yapamaz. Bunu kimse tahmin edemez. Hayatın için olasılıkların ne olduğunu bilmelisin. İstediğin yere ulaşmak için gereken mücadeleye istekliysen seni durdurmaya kimin hakkı var? İçgüdülerini dinlemek senin hakkın. İstediğin yerde olmanda kimsenin hayır demeye hakkı yok. Hayallerimize bakarken yapmamız gereken tek şey, zor zamanlarda devam edeceğim demektir. Hasta olman umurumda değil, ne yaşadığın umurumda değil. Yaşıyorsan hala seninle işi bitmedi. Yaşıyorsan uyanabildiğin sürece oyuna dahilsin. Hayatta olduğun sürece hala gerçekleşmesini sağlayabilirsin. Burnundan soluyabildiğin sürece oyuna dahilsin. Hala kazanabilirsin. Şimdi bir taraflarını kaldır ve harekete geç. Demek erteleme tuşuna bastın. Buna boyun eğdin. Beş dakika daha uyumak istiyorsun biliyorum. Sadece beş dakika daha. Ve sana söylüyorum ki, hayır, uyumayacaksın. O beş dakika zayıflığa boyun eğmeye değmez. Erteleme alışkanlığına değmez. Bunu yapma. Güçlü ol. Kuvvetli ol. Agresif ol. Kalk. Hem de tam şu anda kalk. Burası kazandığın kısım. Bu günün ilk savaşı. Bugünün ilk savaşı. Bu zafer günün geri kalanında zihninizi oluşturacak. Bu yüzden zayıf olma. Tekrar uyuma. Tereddüt etme. Ayağa kalk ve agresif bir şekilde zafere doğru ilerle.
Her gün uyandığında iki seçeneğin var. Saate bakıp erteleyebilirsin. Ve o erteleme tuşuna bastığında yatağa geri döner ve sahip olmak istediklerini hayal edersin. Ya da ertelemeyi geçip ertelemeyi kapatırsın ve kalkıp hayallerini takip edebilirsin. Hayatta gerçekten başarılı olacaksan, eğer istediklerine sahip olacaksan, eğer istediğin o kişi olacaksan sorumluluk alman gerekiyor. Söyleyeceksin ki henüz iyi olmamamın nedeni alarmları erteliyor olmam. Bu yüzden şu an iyi değilim. İyi değilim çünkü yeteri kadar erken kalkamıyorum. Çünkü kendime erken uyananlardan olmadığımı söyledim. Şu anda iyi değilim çünkü tembelim. Şu anda istediğim kadar iyi değilim. Çünkü bu duruma alışmak yerine bahaneler üretiyorum. İşte bu yüzden istediğim kadar iyi değilim. Bunu yapmayı kestiğinde aynada kendine bakıp harika olmak için söz vermeni istiyorum. Artık bahane üretmeyeceğine söz vermeni istiyorum. Bugünden itibaren sadece söylediklerimde bırakmayacağım. Sadece kendimi gazlamayacağım. Uygulamaya başlayacağım. Konuşan ve yapan insanlar arasındaki fark basit bir kelimedir. Uygulamak. Onlar duyarlar ve sadece duymakla kalmazlar. Duyduklarını alırlar ve aldıklarıyla harekete geçerler. Bu senin hayalin. Eğer gerçekleştirmek istiyorsan kıçını kaldır ve gerçekleşmesini sağla. Eğer ona sahip olacaksan kalk ve yardırmaya başla. Hayalinle yemeğini yiyip, hayalinle uyuyup, hayalinle hayal etmelisin. Kimse görmüyorken bile onu görmelisin. Somut olmasa bile onu hissetmelisin. Hiçbir şey görmesen bile ona inanmalısın. Hayaline takıntılı olmalısın. Bahane üretmeyi bırak. Birinin senin için üzülmesini beklemeyi bırak. Evet, zor olacak. Evet, seni zorlayacak ama başarabilirsin. Sabahları kalktığında düşünmeyi bırak. Bu insanların yaptığı büyük bir hata. Uyanıp düşünmeye başlarsan yatağa dönmek doğru karar gibi gözükecek. Sadece kalk, alarmı kapat ve çalışmaya başla. Bazen iyi insanlara korkunç şeyler olur. Hayat adil değil ve bu kalp kırıcı olabilir. O karanlık günlerin birindeysen sorun değil. Sorun değil. O karanlığı hissetmen sorun değil. Sorunlar ve sıkıntılar arka arkaya geldiğinde insana şu şekilde hissettirir. Birileri sanki sürekli benimle uğraşıyor gibi. Birileri hedeflerimi gerçekleştirmemi istemiyor. Her şey tersine gidiyor gibi görünür.
Tüm bunlardan ders almaya bak. Yaşadıklarınla büyüyeceksin. Asıl soru şu ki, bunu atlatabilecek misin? Tüm o kötü şeyler olduğunda ne yapacaksın? Bu korkunç durumun seni nasıl hissettirdiğini ve ne yapacağını seçmesine izin mi vereceksin? Tekrar tekrar düşecek ve darmadağın mı olacaksın? Ya da bu sorunu cesaretle ve çözümle mi karşılayacaksın? Karanlığı zaten biliyorsun. Oraya daha önce gittin. Öyleyse kucakla. O karanlığı kucakla. Ondan uzak durma. Ona hükmet. Meydan okumaya çık. Neyle karşılaşırsan karşılaş, yürümeye başla. O adımı at. Her gün neyle karşılaşırsan karşılaş, kalk ve yürümeye başla. Ve asla teslim olma. En perişan zamanlarında bile, karanlıkla yüzleştiğinde ne kadar kötü olursa olsun, durmamayı hatırla, duraklamamayı hatırla, tereddüt etmemeyi hatırla, bir ayağını diğerinin önüne koymayı hatırla. İlk adımını at ve yürümeye başla. Savaşacağız ve savaşta kazanacağız. Ortada bir savaş ya da bir dövüş olmasa bile kazanacağız. Çünkü ruhumuz asla pes etmez. İşte bu sonsuz zafer demektir. Başını dik tutabilmek için ve yenilgi neredeyse kaçınılmaz olduğunda bile ayakta kalıp savaşabilmek. İşte kazanmanın ta kendisidir. Umudunu yitirip kendini bırakma. Her zaman bir cevap olduğunu biliyorum. Ne kadar karanlıkta olursan ol, her zaman bir çıkış yolu vardır. Sadece devam etmelisin. İnanmanın temeline bağlı kal. İnançlı ol. Acının diğer tarafında iyi bir şeyler var.